Çin'de, 4500 dolarlık uygun fiyatlı elektrikli aracın satışları Tesla'nın pahalı araçlarını geride bıraktı. SAIC'in Hong Guang Mini model aracının dünya genelinde de Model 3'ün ardından en çok satılan ikinci araç olduğu tahmin ediliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. ABD'li General Motors'la ortak olan SAIC'in ürettiği Hong Guang Mini adlı araç Ocak ayında, Tesla'nın satışlarını ikiye katladı. 2020'nin ikinci yarısında Hong Guang Çin'de 112 bin adet satarak Tesla Model 3'ün ardından en çok satılan ikinci araç olmuştu. BBC'de yer alan habere göre, Ocak ayında 25.778 satışla ülkenin en popüler aracı haline gelen Hongguang'ın dünya genelinde de Model 3'ün ardından en çok satılan ikinci elektrikli araç olduğu tahmin ediliyor. SAIC'in, halkın ulaşım aracı olarak pazarladığı modelde, müşterilere 500 dolar daha ekleyerek aracın klimalı versiyonunu satın alma imkanı da sunuluyor. China Market Research Group, Çin Pazar Araştırma Grubu, Direktörü Shaun Rein, Çin hükümeti hava kirliliğini azaltma ve elektrikli araçlara geçişte dünya lideri olma konusunda ciddi. Ucuz segmentte Hongguang ve lüks araçlarda da Tesla sıklıkla tercih ediliyor, dedi. Hong Guang Mini'nin giriş modeli saatte 100 km hıza ulaşabiliyor ve sıkışık da olsa 4 kişinin seyahatine olanak sağlıyor. Çin hükümeti elektrikli araçları yaygınlaştırmak için bu araçlara plaka tahsisini ücretsiz yapma garantisi veriyor. Ülkedeki pek çok kentte petrolle çalışan araçlara plaka çıkartabilmek aylar, hatta yıllar alabiliyor. Çin dışında da satışı gündemde. Basına yansıyan haberlerde Letonyalı bir otomobil şirketi aracın Avrupa versiyonunu üretmek istiyor. Fakat AB'nin çevre düzenlemeleri nedeniyle bu versiyonun satış fiyatının iki katı olacağı tahmin ediliyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.